Arkadaşlar merhaba, işçi problemlerindeyiz. Birlikte yapılan iş problemlerinde birinci işçi bir işi tek başına A saatte, ikinci işçi bir işi B saatte yapıyorsa biz burada bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü X denklemini oluşturup işte burada X ikisinin beraber sürede yaptığı işi, zamanı gösteren değişken olacak. Şimdi buraya nereden geldik, nasıl çıktı bu denklem? Bunun üzerine küçük bir çalışma yapmak istiyorum sizinle. Bu çalışma sayesinde işçi problemlerinin de mantığını anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi çalışmamız şu. Diyelim ki Ali bir işi, şöyle alayım kenara, bir işi tek başına altı saatte yapsın. altı saat yapıyor. Diğeri de Veli olsun. Veli aynı işi, aynı işi tek başına on iki saatte yapıyor olsun. Şimdi buradan çıkaracağımız bazı güzel yorumlar var. Diyebiliriz ki Ali için. Ali bir saatte, şimdi mantıklı düşünün. Bir işi altı saatte yapıyor. altı. Diyorum ki bir saatte işin ne kadarını yapar? Bir saat çalışırsa işi şöyle düşünebilirsiniz. Hani mantıklı olsun diye söylüyorum. Parantez içerisinde bir çalışma yapalım. Şu işimiz olsun. Tamam, iş bu. Bunu altı saatte yapıyorsa altı parçaya ayırdım bilerek mantıklı olsun diye. Bakın bir saatte bu kadarını yapar. iki saatte bu kadarını yapar. Değil mi? Öyle gider. O zaman bir saatte işin bir bölü altısını yapar. Evet. Buradan bakın güzel bir mantık yakaladık. Veli için benzer bir yorum yaparsak Veli de bir saatte bir bölü on ikisini yapar. Hmm, çok güzel. Peki ikisi birlikte bir saatte ne kadar çalıştığını nasıl buluruz? bir bölü altı ile bir bölü on ikiyi toplarım. İkisinin bir saatte yaptığı işi bulurum. Değil mi? Bir saatte bu kadar iş yaptılar. Peki kaç saatte işin tamamını bitirirler? Çarpı kaç saat? Atıyorum üç saatte bitireceklerdi. Burada bir değişken var. Soru işareti koyduğum yer. Gelin ona t diyelim. Neyi bitirecekler? İşi. Bir işi eşittir bir. Bakın denklem oluştu. Peki t'yi burada değil de bunun altına gönderemez miyiz? Yani her tarafı t'ye böldüğümü varsayalım. T'ler gitsin. Bakın ne elde ettim. Dikkatli bakmanızı istiyorum. bir bölü altı artı bir bölü on iki eşittir bir bölü t. T ne burada? İkisinin birlikte yaptığı süre. İkisi birlikte kaç saatte yaparlar? İşte burada vermiş olduğumuz, kitaplarda da göreceğiniz bu denklemin mantığı bu arkadaşlar. Ali altı saatte yapıyorsa bir bölü altı diye yazarsın. Veli on iki saatte yapıyorsa bir bölü on iki diye yazarsın. Artı eşittir bir bölü t ya da bir bölü x dersin. İşte buradaki t'yi yakalarsan, ki yakalarız, bu ikisi kaç saatte yaparı gösteriyor bize. Gelin genişletelim. iki ile genişlettim. Şuradan devam ediyorum. iki bölü on iki artı bir bölü on iki eşittir bir bölü t. üç bölü on iki eşittir bir bölü t. İçler dışlar yaparsak üç t eşittir on iki. Her tarafı üçe böldüğümüzde t dört. İkisi birlikte dört saatte bu işi yaparmış. Evet, mantığını anladığınıza göre gelin soruları çözerek ilerleyelim. Kemal bir işi sekiz saatte, Leyla aynı işi on iki saatte yapıyor. İkisi birlikte iki saat çalışırsa işin kaçta kaçı biter? İkisi birlikte kaç saatte bitirir demiyor. E tamam, az önce anlattığımız mantığı burada çok güzel kullanabiliriz. Kemal bir işi sekiz saatte yapıyorsa bir saatte bir bölü sekiz iş yapar. Leyla aynı işi on iki saatte yapıyorsa o da bir saatte bir bölü on iki iş yapar. Peki iki saat çalışmalarını istiyoruz. Tamam. Kemal için söylüyorum. Bu iki saat çalışırsa iki bölü sekiz iş yapar. Diğer iki saat çalışırsa iki bölü on iki iş yapar. İkisini beraber toplarız. Bu kadar iş yapmışlardır deriz. Yani iki bölü sekiz ile iki bölü on ikiyi toplayacağım. Tabii ki sadeleştirilebilir. Sadeleştirmeden de ilerlenemez mi? Niye ilerlenmesin? iki ile üç ile genişlettim. iki ile genişlettim. Şuradan devam ediyorum. altı bölü yirmi dört, dört bölü yirmi dört toplarsak on bölü yirmi dört. iki ile sadeleştirirsem de beş bölü on iki. İkisi birlikte işin beş bölü on ikisini yaparlar iki saatte. Aslında anlattığım, az önce anlattığım mantık neredeyse tüm sorular için geçerli. İşte bu ikisinin birlikte yaptığı kısım. İki mantığı aynı anda anlattım size. Esra bir işi on iki günde, Fatma altı günde yapıyorsa ikisi birlikte kaç günde yapar? İşte az önce çözdük. bir bölü on iki artı bir bölü altı eşittir bir bölü x. Burada bunu iki ile genişlettiğinde bir bölü on iki. Aslında az önce yaptığımız işlemin aynısı da tekrar yapıyorum size. Daha iyi anlayın. üç bölü on iki eşittir bir bölü x. İçler dışlar üç x eşittir on iki. Buradan da x eşittir dört çıkıyor. Peki yarım kalan iş problemlerine bakalım. İkisi birlikte belli bir saat çalıştıktan sonra geriye kalan işi işte şu devam ediyor diyor ve kaç saatte biter diye soruyor. Şu mantığı hatırlıyorsunuz değil mi? bir bölü a artı bir bölü b çarpı t yapıyorduk. Eşittir bir iş yapıyorduk. Ya da hiç formüle girmeyelim ya. Bakın mantıklı ilerleyelim. Şöyle yapalım. Yani ikisi birlikte iki saat mi çalıştı? iki saatte iş ne kadarı bitti? Ne kadarı kaldı? Gelin böyle yapalım. Hiç ben size formül vermeyeceğim. Vazgeçtim bu soruda. Bakalım. Çetin bir işi on iki günde yapıyor. Tamam. Deniz yirmi dört günde yapıyor. Tamam. İkisi birlikte altı gün çalıştıktan sonra tamam. Çetin'i altı gün çalıştırıyorum. altı bölü on iki. Bir günde bir bölü on iki iş yapar. altı günde altı bölü on iki iş yapar. Deniz için de aynı şey geçerli. O da altı bölü yirmi dört iş yapar. Bakın topladım. Hemen iki ile genişletelim. Kolay görünüyor çünkü. on iki, on sekiz bölü yirmi dört sadeleştirirsem üç bölü dört iş bitti. Kalan iş nasıl bulunur? Birden çıkaracaksın. bir eksi üç bölü dört yani bir bölü dört de kalan iş. Evet. Cümlenin devamını okuyalım. Çalıştıktan sonra Deniz işten ayrılıyor. Deniz gitti. Kalan işi Çetin devam edecek. Yani bu arkadaş normalde bir işi on iki günde yapıyor. Gelin oran orantı kuralım. Bakın bir işi on iki günde yapıyor. Değil mi? Geriye bir miktar iş kaldı. Ne kadar iş kaldı? Burada yazıyor. bir bölü dört iş kaldı. bir bölü dört işi kaç günde yapar? Oran orantı. Anlattık bunları. İçler dışlar. X eşittir bir bölü dört çarpı on iki. Buradan x eşittir üç çıktı. Kalan işi Çetin kaç günde bitirir? İşte kalan işi üç günde bitirir deriz. Bazen şöyle sorular soruyor. İkisi birlikte altı gün çalıştı. Sonra kalan işi Çetin devam etti ve bitirdi.
Buna göre iş ne kadar sürede bitti? Yani baştan sona sürede sorulabilir. Eğer öyle bir soru olsaydı başta altı gün çalıştılar. Kalan işi de Çetin devam ettirdi üç gün. altı artı üçten dokuz günde bu işin tamamı bitti diye de cevaplardık eğer soru öyle olsaydı. Arkadaşlar bileşik orantılı sorular olabilir. Bunun işçi problemlerinde de karşımıza çıkabilir. Bunu daha önce oran orantıda bahsettik ama burada da biraz bahsetmek istiyorum. Yani hem işçi, gün, saat, böyle birden fazla değişken varsa çalışma hızı falan da devreye girebilir yani. Hani bunların hepsinin olduğu sorularda yapmanız gereken tek şey iş miktarı bölü o işle ilgili diğer sayıların çarpımı. İş miktarı bölü diğer çarpanlar eşittir. İş miktarı bölü diğer çarpanlar yapın. İki tane kesri eşitleyip içler dışlarla çözebilirsiniz. Gelin bunu soru üzerine gösterelim. Bakın on işçi günde, şöyle yapayım, on işçi günde on iki saat çalışarak bir işi, bir iş orada işte bizim yukarıda yazdığım iş miktarımız. Bir iş. Bazen bu bir iş olmaz. yirmi tane koli olur. Farklı farklı işler olabilir. sekiz günde bitiriyor. Yani bu cümlelerden çıkan denklemimiz şu olacak. Denklem demeyelim de burada artık orantı ya da oran. İş miktarımız ne? Bir iş. Diğer çarpanlar on işçi on iki saat çalışarak sekiz günde eşittir. Diğer cümleye bakalım. Bu gruba beş kişi daha katılırsa, yani on işçiydi, artık on beş işçiyiz. İşçiler dört saat daha az çalışırsa on iki saat çalışmıştı. dört saat daha az çalışmak demek sekiz saat çalışmak demek. Kaç günde biter? Çarpı x. Ne dedi? Aynı iş bakın. Aynı iş. Gördünüz mü? Yine bir iş. Evet, denklemimiz bu. Burada içler dışlar yapılabilir ama bence içler dışlar yapmadan önce sadeleştirelim. Mesela beşe böl iki, beşe böl üç, sekizler sadeleşir değil mi? üçe böl dört, üçe böl bir. Sağ tarafta bir şey kalmadı. İçler dışlar yaptığınızda şunu göreceksiniz. X eşittir sekiz çıkacak. Aynı iş sekiz günde biter deriz. Aynı güçteki on işçi günde altı saat çalışarak bir haftada yüz elli ağaç diktiğine göre. İş miktarımız bakın yüz elli ağaç. Diğer çarpanlar on işçi altı saat çalışarak bir hafta yedi gün diyelim mi? Gün üzerinden bunu güne çevirdik arkadaşlar. yedi gün dedik buna. Bakalım ikinci cümlede de hafta mı diyecek, ay mı diyecek diyebilir yani. Aynı nitelikteki on dört işçi eşittir on dört işçi günde iki saat çalışarak. Bazen arkadaşlar acele etmeyin. Belki iki saat daha az çalışarak der. Hemen ikiyi görünce ikiyi yapıştırmayın ama burada iki saat çalışarak demiş. beş günde kaç ağaç dikerler? Çarpı beş. Bu sefer iş miktarımız belli değil. Yukarısı x. Yine sadeleştirerek yapmaya çalışalım. Önce şu sıfırları attım. Ee, ikiye böldüm üç, ikiye böldüm. Değil mi? üç, yedi. Evet, yediye böldüm bir, yediye böldüm iki. Şunlar sadeleşiyor. üçe böldüm beş. üçe böldüm bir. İçler dışlar yapabilirim artık. Şuraya da bir yazalım. Bakın bu kısımda bir şey kalmadı. X eşittir beş çarpı iki çarpı beş. yirmi beş, elli. Evet. Kaç ağaç dikerler? elli ağaç dikerler diyebiliriz. Şükrü'nün çalışma hızı Taner'in çalışma hızının dört katıdır. Hmm. Arkadaşlar birisi daha hızlı çalışıyorsa bir işi daha çabuk bitirir, değil mi? Hızlı çalışan daha kısa sürede bitirir, yani öyle söyleyelim. Kısa sürede bitirir, bakın dikkat edin. Yani Şükrü'nün hızı dört x dört V ise, yani bu bir işi x günde bitiriyorsa Taner dört x günde bitirir. Neden buraya geçiş yapıyorum? Çünkü biz hatırlarsınız buraya kadar hep kaç günde bitirir, kaç saatte bitirir, yani belli bir süre konuşuyoruz. Yani Ali altı günde bitiriyor, Veli on iki günde bitiriyorsa ikisi birlikte kaç günde bitirir? Bakın orada hızlı konuşmuyoruz hiç. O yüzden hızdan hemen süreye geçiş yapmanız lazım. Hızla süre zaten ters orantılı. Bunları konuşmuştuk oran orantıda. Buna göre ikisinin beraber on iki günde bitirdiği bir işi, peki ikisinin beraber on iki günde bitirdiği iş hakkında biraz konuşalım. Acaba nasıl bir iş? Taner tek başına kaç günde bitirir diye soruyor. Şu x'leri bir bulalım mı arkadaşlar? Hatırlarsanız bir formülümüz vardı. bir bölü x artı bir bölü dört x eşittir. İkisi beraber on iki günde bitiriyor. bir bölü on iki. Bunu dört ile genişlettik. Buradan beş bölü dört x eşittir bir bölü on iki. Sadeleştirirsek dörde bölersek şurası üç. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda x eşittir on beş çıkıyor. Neyi sordu? Taner tek başına kaç günde bitirir? İşte şurası. Taner'in tek başına bitirdiği süre dört x'ti. dört çarpı on beşten Taner tek başına altmış günde bitirir deriz. Evet arkadaşlar, işçi problemlerini bitirdik. Fark ettiyseniz dersin başında anlattığım tek mantık üzerinden bütün soruları aslında çözebiliyoruz. O mantığı iyi bir şekilde kavramaya çalışın. Sırada havuz problemleri geliyor. Havuz problemleri bazı kitaplar almamış olabilir aslında. Biz hala anlatmaya devam ediyoruz. Aslında farklı bir problem türü değil. İşçiyle aynı mantıkta. Yani bir havuz düşünün. Havuzu iki tane musluk dolduruyor. Bu iki musluğu ayrı ayrı işçi gibi düşünebilirsiniz. Bazen bir de boşaltan bir musluk olabiliyor. Ama mantığı tamamen aynı. İşçi problemlerinde nasıl yaptık? Az önce daha yaptık. bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü X yapmıştık ya. İşte bunlar burada musluk. A musluğu tek başına A saatte dolduruyor. B musluğu bu havuzu tek başına B saatte dolduruyor. Bir de aşağıda boşaltan bir musluk olsun. C musluğu da bu havuzu tek başına C saatte boşaltıyorsa dolduranları bakın artı yaptık. Gördüğünüz gibi. Boşaltanı sadece eksi olarak denkleme ekleyip yine hepsi beraber ne kadar sürede bu havuzu doldurur dediğinde bir bölü x yapıp oradaki x'i çekmeniz yeterli. Gelin bunu örnek üzerinden göstereyim size. Bakın boş bir havuzu A musluğu yirmi saatte, B musluğu on iki saatte dolduruyor. Bunlar dolduran musluklar. O zaman bunları artı yapalım. bir bölü yirmi artı bir bölü on iki. Bu iki musluk kapalıyken havuzun altında bulunan C musluğu dolu havuzu otuz saatte boşaltıyor. O zaman eksi bir bölü otuz. Üçü birlikte açılırsa denklemimiz hazır. bir bölü x. Buradaki x'i çektiğinizde üçünün birlikte bu havuzu ne kadar sürede doldurduğunu bulacağız. Bunların hepsi altmışta buluşur. Paydalar. Bunu beş ile, bunu da iki ile genişlettik. Şöyle olacak. üç artı beş eksi iki bölü ortak paydamız altmış eşittir bir bölü x. üç artı beş sekiz, iki çıktı altı. Yazayım mı? Şöyle yazayım. altı bölü altmış eşittir bir bölü x. İçler dışlar yaptığımızda altı x eşittir altmış. Her tarafı altıya bölersek x on çıkıyor. Evet, üçü birlikte açılırsa boş havuz on saatte Dolarmış. Bazen de sorularda böyle birazcık daha zorluk olsun diye havuz en altta değildi. Havuzun ortasında bir yerde olabilir, üçte biri seviyesinde olabilir, hiç fark etmez. Burada sadece şunu söyleyeyim. Arkadaşlar tam o hizadan havuzu bölün, iki ayrı havuz varmış gibi soruyu çözün. Yani burası Roma rakamını yazayım bir, burası iki. Birinci havuzu bir halledin, sonra ikinci havuzu halledin, sonra toplarsınız. Sadece şuna dikkat etmenizi istiyorum. Mesela A musluğuna dikkat eder misiniz soruda? A musluğu bu havuzu diyelim ki zaten söylemiştir bakın. yirmi dakikada dolduruyor. Ben artık havuzu ikiye böldüm ya. Tam ortası değil mi orası? Bakın yarısı demiş. Evet, tam ortası. A musluğu bu havuzun tamamını yirmi dakikada dolduruyorsa birinci kısmı artık on dakikada dolduruyor olacak. Ona dikkat etmenizi istiyorum. İkinci kısmı da on dakikada dolduruyor olacak. Tamam. Hatta burada şunu da söyleyebiliriz. Mesela ikinci havuza C musluğu hiç etki etmez. İkinci havuz aşağıda. Musluk yukarıda, boşaltan musluk artık C musluğu. Etkisi yok. Onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Yoksa bu sorularda bir şey yok. Bakalım beraber. Boş bir havuzu A musluğu yirmi dakikada dolduruyor. Dolu havuzu B musluğu kırk dakikada boşaltıyor ve havuzun tam ortasında bulunan C musluğu havuzun yarısını, bakın özellikle yarısını demiş. Diğerleri havuzun tamamıydı. Bu çok önemli. Yarısını altmış dakikada boşaltıyor. Gelin beraber denklemini kuralım. biri düşünüyoruz şu anda. bire etki eden musluklar ne? A dolduruyor, C boşaltıyor, B boşaltıyor. A dolduruyor. bir bölü on. Niye on dedim? Tamamını yirmi dakikada dolduruyorsa yarısını on dakikada. C boşaltıyor değil mi? C zaten yarısını altmış dakikada boşaltıyordu. Hiç bölmedim. B musluğu havuzun tamamını kırk dakikada boşaltıyordu. Yarısını yirmi dakikada boşaltır. Evet, buradan bulacağımız X birinci havuzun kaç dakikada dolduğunu gösterecek. Genişletelim altı ile üç ile. altı eksi bir eksi üç bölü altmış. iki bölü altmış. Biraz hızlı yazıyorum arkadaşlar burada. X eşittir buradan otuz çıkar. Farklı bir renkle yapalım ikinci havuzu da. İkinci havuzu arkadaşlar A musluğu doldurur. Yarısını on dakikada doldurur. C bir etki etmez. Sadece B arkadaşlar burayı boşaltıyor. Yarısını da yirmi dakikada boşaltır. Bunu iki ile genişletelim. Buraya da bir bölü Y diyelim. iki eksi bir bölü yirmi, bir bölü Y yapacak. Buradan da Y eşittir yirmi çıkar. Peki ne diyor? Bakın boş havuz kaç dakikada dolar? otuz dakika burada, yirmi dakika burada zaman geçti. İkisi beraber toplam elli dakika yapar ve toplamda elli dakika sonra bu havuzun tamamı dolmuş olur. Evet, havuz problemlerini de bitirmiş olduk. Tekrar söylüyorum, işçi ve havuz problemleri aslında aynı mantıkta sorular. Hatta bazen işçi olmaz, havuz olmaz, bambaşka bir şey söyleyebilir. Makina olabilir, yani iki makinadan bahsedebilir. Aslında oradaki mantık da aynıdır. Düşünün, bir makina bir işi altı günde tamamlıyor. İkinci makina o işi on iki günde tamamlıyor. İkisi beraber giriştiler bu işe. Ne olacak? Yine işçi mantığı var. Yani farklı şeyler de olabilir. Bunları hayvanlarla da kullanabilirler. Yani bir attan bahseder, değil mi? Olabilir. Evet arkadaşlar, işçi ve havuz problemlerini beraber anlatmak istedim. Mantığı birbirine benzediği için burada bitti. Bir sonraki konumuz hareket problemleri olacak. O dersimizde görüşmek üzere. Ödevlerinizi yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.